Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, küçük bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ben daha önce Bir Takım Oyuncu kanalındaydım. E, şöyle dokuz yüz yirmi iki abonesi falan var. E, bir takım oyuncuda bir takım teknik arızalar çıktı. Yani hem kanal içi hem de şey. Ben benim de kafamda bir süredir şey var. Kendi kanalımı açma, yani şahsi bir kanalım olsun istiyordum. O kanalı da açmayı açmak artık nasip oldu. Bir süredir e, video yüklüyorum. Yani bir hafta falan olmuştur. Şurada üç hafta diyor da onu sallamayın. <laughs> e, yani aktif olan aboneler gelirse, bana destek olurlarsa çok sevinirim. Ee, şu anlık Far Cry Primal, YouTubers Life, Don't Starve falan çektim. Ancak daha da gelişeceğim tabi. Yani neler olabilir, G T A beş falan. Bayağı kafamda büyük planlar var bu sefer. Umarım başarırım. Ee, öyle. Kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.